Mesela Antalya'da çok müthiş bir yemek kültürü var ama Antalya'nın lokantalarında bu yemek kültürünü bulamazsınız.
Evet.
Bütün yemek kültürü Antalya'da evlerde saklı. Burada hem Akdenizli yemek kültürü var.
O bile çok azalmış artık evlerde.
Evet, e, Akdenizli yemek kültürü var.
Toros.
Hem, hem de Toroslardan bir yemek kültürü var.
Evet.
Hem de yani bir e, Türkmen e, Yörük geleneğinden bir yemek kültürü var.
Evet.
Şimdi bu çok güzel bir kombinasyon. Biz bunu sunabilmemiz. Yani e, işe bir de e, şey orijinalite katmanız gerekiyor. Dünya artık orijinaliteler üzerinde duruyor zaten.
Evet.
Yani senin neyin var? Benim işte bir tane apartman dairem var. Adam ilgilenmiyor ki ama
Ve çok küçük nüanslarla e,
İnanılmaz tabii ki. Evet.
evet.
ilgi çekici olabiliyor ancak.
Evet.
Ama ben size bir örnek vereyim mesela. Ben zaman zaman Toros Dağları üzerinde gezintiye çıkarım. Orada mesela benim yakaladığım bir şey var. Ee, bir de e, Gezelim diye bir program var televizyonda. Ee, İslamoğlu diye bir beyefendinin yaptığı. Onun yakaladığı bir şeyi örnekleyeyim ben size. Benim yakaladığım şu: taş evler var Torosların üzerinde ve bunların üzerinde e, kerpiçten tavan var. Ve bu kerpiçten tavan üzerinde e, çim yetiştiriliyor. Yani e, nebat çıkıyor ve bunları saklıyorlar. Ben e, girdim yazın sıcağında e, dışarıda işte otuz otuz iki derece e, sıcak olduğu zaman evin içi buz gibi. Sanki klima çalışıyor. Adama sordum nasıl oluyor? E dedi burası yazın, kışın da gel dedi, burası da sıcacık dedi.
Sıcak olur tabii.
Çok güzel.
Yani ekolojik bir ev var. Bizim burnumuzun dibinde ve biz bunu tanımıyoruz.
Evet.
Bence bir sürü otel yapılıyor. Bu tip e, bir e, mimari yapıyla beraber belki yapılsa ve hiç klima konmadan.
Üstelik de enerji tasarrufuna da yol
Kesinlikle evet.
Evet, enerji tasarrufu yani ne kadar.
açacak şeyler çıkabilir tabii.
Çok da orijinal aynı zamanda.
Evet.
Belki büyük otellerde değil de daha küçük butik otellerde ve pansiyonculukta bunlar kullanılabilir.
Daha küçük butik otellerde bunlar yapılabilir. Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü bunlar bölgenin yapısı ve bu bölge dışında olabilecek şeyler değil.
Evet. Evet.
Zaten siz Toroslardan Akdeniz'e Antalya Yemekleri kitabının da öncülerindensiniz değil mi?
Tabii bir yaptık, evet yaptık ve e, Türkiye'de ilk defa dört dilde İngilizce, Almanca, Rusça ve Türkçe dillerinde yayınlanmış bölgesel yemek kitabıdır. Ve biliyorsunuz e, Londra'daki sofra otellerinin sahibi de bu konuyla ilgili bize bir teşekkür yazısı yazdı.
Evet.
Hıncal Uluç Bey de e, gazetesinde bunu e, dile getirdi. Gerçekten Türkiye'de işte bu varların ortaya çıkarılması konusunda biz bir örnek olduk ve Skol Kulübü Skalitek ödülünü verdi o yıl bize.
Evet.
E, dolayısıyla bunun e, sürekli baskılarını yapıyoruz.
Sadece kitap olarak mı kalacak yoksa bunu bir e, film D V D'ye çekme düşüncesi var mıydı?
Bunu bizim web sayfamızda antalya guide nokta org'da biz aynı zamanda bu sanal ortamda bunun tariflerini yayınlıyoruz. E, ayda bir değiştiriyoruz. Bunun da e, müdavimleri var, özellikle her dilden olduğu için dünyanın her köşesinden girip ulaşabiliyor.
Yani dünyanın her köşesinden isteyen ulaşabilir. Çok güzel.
Evet.
Evet.
En sonunda Amerika'da bir e, Türk beyefendinin kurmuş olduğu bir e, ko-, Colorado'da bir e, Türk evi var. Oraya gönderdik. Yani yurt dışında da bunu böyle gönderiyoruz ve e, çok da etkili oluyor.
İlgi görüyor.
Ve bunların küçük e, versiyonlarını yaptık. Fuarlarda filan dağıtılıyor. O da çok ilginç geliyor. Yani demek istediğim bizim varlıklarımızı çok iyi çıkartmamız lazım.
Kendi kültürümüzü ön plana çıkarmamız gerekiyor.
Evet.
Evet.
Yine işte Toroslardan bir örnek vermem gerekiyorsa mesela e, Likya lahitleri şeklinde arı kovanları var. Likya lahti şeklinde arı kovanları var. Tahtadan yapılmış to- to- Toroslarda.
Doğal.
Merdivenlerle çıkıyorsunuz. Büyük bir yapı. Yani tapınak gibi. E, herkes şaşırmış ilk keşfedenler bu nedir diye. E, yabancı olup da oraya gidip bilmeyenler. Sonra anlaşılmış ki
Arı
Arı kovanı.
bunlar birer arı kovan.
Çok ilginç.
Yani çok ilginç şeyler e, yaşıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla kendi varlarımızı ilk önce kendimiz kayıt altına almamız gerekiyor.
O- Evet, doğru.
Ondan sonra onları iyi tanıtabilmek.
Ve de sürdürülebilirliğini sağlamamız gerekiyor.
Tabii.
Tabii.
Sonraki kuşaklara da bunu bırakabilmek.
Bununla birlikte